AK Parti Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan Kırşehiri karış karış gezerek sorunlara çözüm üretiyor. AK Parti Kırşehir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Necmettin Erkan, Kırşehir'in birçok ilçesini ziyaret ederek vatandaşların ve muhtarların taleplerini dinledi. Erkan, beraberindeki AK Parti İl Başkanı, ilçe başkanları, belediye başkanı ve ilçe teşkilatı yöneticileriyle birlikte sırasıyla Akçakent, Çiçekdağı, Boztepe ve Mucur ilçelerini ziyaret etti. Erkan'ın ilk durağı Akçakent oldu. Burada bir açıklama yapan Erkan, İl Başkanımız Seher Ünsal, Akçakent Belediye Başkanı Yılmaz Kılıç, muhtarlarımız ve encümen üyelerimizle bir araya geldik. İlçemizin sorunlarına çözüm yolunda önemli istişarelerde bulunduğumuz toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ev sahibi Akçakent Belediye Başkanı Kılıç'a teşekkür ediyorum, ifadelerini kullandı. Yapımı devam eden yatırımlar incelendi. Programına Çiçekdağı ilçesinde devam eden Erkan, beraberindeki heyet ile birlikte ilçede yapımı devam eden sosyal konut projesini ve belediye hizmet binasının inceledi. Ardından ilçede gerçekleştirilen istişare toplantısına katılan Erkan, konu ile ilgili bir açıklamada, Çiçekdağı'nda Belediye Başkanı, İl Başkanı, muhtarlarımız ve çok değerli hemşehrilerimizin katılımıyla genel istişare toplantımızı gerçekleştirdik. İlçemizin ve şehrimizin yarınları için birlikte çalıştığımız İl Başkanımız Seher Ünsal'a, Çiçekdağı Belediye Başkanımız Hasan Hakanoğlu'na, İlçe Başkanımız Hilmi Taş'a ve ilçe teşkilatımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı, uğurlu olsun inşallah şeklinde konuştu. Şehrimizi karış karış gezerek talepleri dinliyoruz. Çiçekdağı'nın ardından Boztepe ve Mucur'da da istişare toplantılarına katılan Erkan, toplantıların akabinde yaptığı açıklamada, şehrimizi karış karış gezerek talepleri dinliyor. Hep birlikte çözüm üretiyoruz. Boztepe'nin ve Mucur'un yüreği güzel insanlarına misafirperverlikleri için canı gönülden teşekkür ediyorum. Her iki ilçemizde gerçekleştirdiğimiz istişare toplantılarımızın hayırlara vesile olmasını diliyor, katılan tüm hemşehrilerime şükranlarımı sunuyorum, dedi.